Merhaba sevgili beşinci sınıflar. Birinci dönemin son konusu olan ondalık gösterimde çözümlemeye haydi birlikte başlıyoruz. Sırada çözümleme işlemimiz var. Çözümlemeyi zaten bahsetmiştik. Biz ne demiştik? Basamak değerlerimizi buluyoruz. Her birini toplama işlemi yapıyoruz. Basamak değerlerimizi toparlıyoruz. İşte bu sonuca, bu işlem topluluğuna biz ne diyormuşuz? Çözümleme diyormuşuz. Tabii bunu yaparken ondalık kısmını bazen virgüllü verebilir, bazen de kesre dönüştürebilir. Yani sıfır tam onda beş ile onda beş birbirinin aynısıdır. Bu senin gözünü korkutmasın, aman ha şaşırtmasın da. Peki örnek yapalım pekişsin. Çünkü biz zaten basamak değeri bulmayı biliyoruz. Basamak değerlerinin her birini tek tek yazacağız ve aralarına artı yapacağız. Yani toplama işleminde dönüştüreceğiz. Başlayalım ilk örneğimizle. iki tam yüzde elli altı verilmiş bize. Şimdi arkadaşım iki birler basamağında olduğu için iki kere birden ne olacak bu arkadaşın değeri? Şöyle parantez içine alayım. E, iki olacak ama sonrasında yaparız. İşlemlerimizi önce bir gösterelim. Sonra sonuçlu halini bir çözümleme şeklinde gösterelim. Şimdi ikinci basamağımızda kim var arkadaşım? beş. Peki bu arkadaşın bulunduğu basamağın adı ne? Onda birler basamağıydı. O zaman bir bölü on yazıyorum. Artı altının zaten sayı değeri altı. Peki hangi basamakta? Yüzde birler basamağında. O zaman yüzde bir ile çarpma işlemi yapıyorum. Şimdi arkadaşım bu yazdığım aslında bir çözümlemedir. Ama bunun yerine ne yapabilir? Bunların sonuçlarını da yazabilir bana. Eşittir diyorum. iki kere bir, iki artı. Şimdi beş tane onda bir ne yapıyordu? beş bölü on yapıyordu hatırlarsan. Artı altı tane yüzde bir ne yapıyordu? altı bölü yüz yapıyordu. Bu da bir çözümlemedir. Bu öncesinde yazdığımızda bir çözümlemedir. İki türlü de bizim karşımıza çıkabilir. Bunların yerine şurada beş bölü on yazmak yerine sıfır tam onda beş, altı bölü yüz yazmak yerine sıfır tam yüzde altı da yazılabilir. Yazılabilir diye şöyle belirtelim. Şimdi biz burada uzun yöntemle yaptık. İkincisinde ise size pratik bir yöntem göstermiştim ya, basamak değerini hızlıca bulma. O yöntemle direkt çözümleyelim. Şimdi geldik şuraya. dört hangi basamakta? Onlar basamağında. dört kere ondan kırk oldu. Artı bir hangi basamakta? Birler basamağında. bir kere birden bir oldu. Artı. Şimdi virgülden sonrası için sağ taraftakileri hayatından at. Ardından sol taraftakini sıfırla. kırk bir için bir tane sıfır geldi. Virgül attım. Basamağımı yazdım. Sağ taraftakileri zaten hayatımdan atmıştım. Demek ki şu arkadaşın basamak değeri sıfır tam onda altıymış. Diğeri için aynı işlemi yapalım. Geliyoruz basamağımıza. üçe geldim. Sağ taraftakini hayatımdan attım. Sol taraftaki her bir ifadeyi sıfırlıyorum. kırk bir için bir tane sıfır koydum.
altı için bir tane sıfır koydum. Basamağımın kendisini yazdım. Zaten sağ tarafındaki ikiyi hayatımdan çıkartmıştım. sıfır tam yüzde üçe eşit olmuş oldu. Artı diyorum, son basamak için aynı işlemi yapıyorum. Şimdi bunun artık sağ tarafında atılacak bir sayısı yok. Sol taraftakileri sıfırlama işlemi yapıyoruz. kırk bir için bir tane sıfır koydunuz. altı için bir tane sıfır koydunuz. üç için bir tane sıfır koydunuz. ikinin kendisini yazdınız. sıfır tam ikiye eşit olmuş oldu. Bu da benim çözümlenmiş halim olmuş oldu. Şimdi bize çözümlenmiş halini vermiş. Sayıyı sizler oluşturun demiş. İşiniz kolay. Olaya şöyle bakıyoruz. Şimdi arkadaşım, bu arkadaş demek ki bir, iki basamaklı olduğuna göre sayının ikinci basamağında virgülden sonra. Peki burada kim var? Birler, onlar. Aa, onlar basamağı. Peki ben onla kimi çarparsam onu bulurum? E tabii ki de bir. Demek ki şöyle basamaklarımı da göstereyim daha rahat olsun. Benim en baştaki sayım birmiş. Peki devam ediyorum. Ardından biz demiştik ki onlar basamağının hemen sağ tarafında kim vardır? Birler basamağı. Bir ile kimi çarparsam bir olur? Tabii ki de birdir. Demek ki burası da birmiş. Devam ediyorum şimdi. Biz demiştik ki bizim sayımız kimse. Biz gidiyorduk, ne yapıyorduk? Sol tarafı sıfırlıyorduk. Sağ tarafındaki sayıyı hayatımdan atıyorduk. Şimdi şuradaki basamakta her ne yazıyorsa sağ tarafını hayatından attın, sol tarafını sıfırladın. Sonra basamağın kendisi kalıyordu elinde hatırlarsan. Virgülden sonra kim var elinde? altı var. Demek ki şurası altıymış. Aynı şekilde biz bizden öncekileri sıfırlamıştık. Basamağın sadece kendisi kalıyordu. Peki virgülden sonra bir, ikinci basamak kimmiş? ikiymiş. Aynı şekilde virgülden sonra bir, iki, üçüncü basamak kimmiş? beşmiş arkadaşım. Virgüllü sayılarda biz basamaklarımızı çok çok daha pratik bulabiliyoruz. Ne yaptık? Virgülden sonra zaten bizler demiştik ki başımızdaki, yani sol taraftaki sayıları sıfırladığımız için sadece sayının kendisi kaldığı için, o basamağın kendisi kaldığı için direkt yapıştır yerine. Virgülden sonraki ilk basamak kim geldi? altı geldi. Virgülden sonra İkinci basamak kim geldi? iki geldi. Üçüncü basamak beş geldi. Pratik yöntem. Aynı şeyi bir sonraki için yapalım. Şimdi arkadaşım sayının basamak değeri sekiz yüzmüş. Yüzler basamağı olduğu aşikar. Hemen başındaki sayıya bak, dikkat et. sekiz tane yüz sekiz yüz yapar. Yani şuradaki sayıyı yapıştır gitsin yüzler basamağına. Ardından altmış vermiş. Onlar basamağı olmalı. Hemen başındaki sayıya odaklan. Demek ki onlar basamağında altı var. Sonrasında birler basamağındaki sayı dokuz diye bahsetmiş. E dokuz kere bir ancak dokuz olabilir. Demek ki burası da dokuz olacakmış. Aslında bize direkt çözümlemede sayıları veriyor. Sadece yanına sıfırlar ekliyor ya da virgüller eklediği için kafamızı karıştırıyormuş. Peki şimdi virgülü attım. Neden? Çünkü ondalık kısma geçiyorum artık. Virgüllü sayılarım var.
Şimdi biz demiştik ki direkt bakıyoruz çünkü neden? Sol kısımları sıfırlıyorduk. Sağ kısmı zaten hayatımızdan atıyorduk. Direkt basamağın kendisi kalıyordu. Basamağın kendisi kim? yedi. Demek ki virgülden sonra ilk basamak yedi. Ardından benden öncekileri sıfırlamışım. Bak dikkat et. Onda birler basamağı burada sıfırlanmış. Yüzde birler basamağında kim var? dört. Demek ki yedinin yanında dört var. Aynı şekilde onda birler sıfırlandı. Yüzde birler sıfırlandı. Binde birlerde kim var? iki. Demek ki üçüncü basamağımız kimmiş? ikiymiş. Direkt buradan çözüme ulaştık. Bu sefer bize virgüllü değil de tutmuş nasıl vermiş? Kesir olarak vermiş. İyi yaparsın çünkü bu işlem daha kolay. Bakıyorum burada bir tam kısım var mı ya da tam bir doğal sayı var mı? Yok arkadaşım. O yüzden sıfır tam diyorum, virgül atıyorum. Şimdi bakıyorum onda birler basamağı değil midir bu? Evet, onda birler basamağıdır. Payda da on olduğu için buradan anlıyorum. Peki onda birler basamağında kim yazması gerekiyormuş? Yukarıdaki sayıdan anlayacağım. sekiz yazması gerekiyormuş. Yüzde birler basamağıdır. Payda da yüzü görüyorsam kim yazması gerekiyormuş? altı yazması gerekiyormuş. Binde birler basamağıymış bu son basamak. Kim yazması gerekiyormuş? iki yazması gerekiyormuş. Yani bize kesir verdiğinde de kime odaklanıyorsunuz? Pay kısmına odaklanıyorsunuz. Kesirle verildiğinde pay kısmını gidiyorsun. Direkt basamaklara yerleştiriyorsun arkadaşım. Paydadaki sayı ise bize onda birler basamağında mı, yüzde birler basamağında mı, binde birler basamağında mı onu söylüyor. Onda birler basamağı demek virgülün hemen yanındaki basamak demek. Yüzde birler basamağı demek virgülün yanındaki ikinci basamak demek. Üçüncü basamakta binde birler basamağı da hatırlatırım. Şimdi geldik. Bak burada ne yapmış? Çarpmalı yapmış. Size söylemiştim. Bazen çarpmalı yapıyor. Bazen direkt işlemlerin sonucunu yazıyor. Şimdi sekiz tane yüzden bahsediyorsa yüzler basamağından bahsediyordur arkadaşım bu. E kim bu arkadaş? sekiz olmalı arkadaşım. Şimdi devam ediyorum. altı tane ondan bahsetmiş. Yani diyor ki onlar basamağının sayı değeri altı. altı kere ondan altmış bu arkadaşın basamak değeri. E peki buradaki sayı kim? altı diyeceksin. Devam ettik. dokuzun kendisini vermiş. Şimdi buradan itibaren çarpmaları ben yaptım. Sen buradan kopya çek diyor. Şimdi arkadaşım birler basamağı geleceği için bir kere kaç dokuz yapar? Tabii ki de dokuz. Demek ki birler basamağında dokuz var. Virgül attım. Şimdi ondalık kısımlara geldik. Az önce ne demiştik? Pay kısmına odaklan. Direkt basamakları yaz gitsin. Pay kısmında bir yazıyor. O yüzden ne yapıyorum arkadaşım? Onda birler basamağına bir yazıyorum. Pay kısmında üç yazıyor. Yüzde birlere üç yazıyorum. Pay kısmında yedi yazıyor. Binde birlere yedi yazıyorum arkadaşım. Şimdi geldik cik sorularımıza. Geçen senelerde öğrencilerime sorduğum sorulardan bunlar. Kaynaklarda bu tarz bir soru görmedim. Hedefim burada daha önce öğrendiğiniz birçok konuyla bu konumuzu, yeni öğrendiğimiz ondalık gösterimler konusunu ilintilemek, daha e, girift düşünmenizi sağlamak. Bunların üstünde daha burada sorulabilecek bir soru yok. Bunların da tekniğini öğrenelim bakalım. Bize demiş ki A B C virgül D E F gibi bir ondalık gösterim verilmiş ve buradaki A, B, C, D, E ve F birer rakammış. Şimdi bu rakamlarla ilgili bize bilgiler verilmiş. Bu verilen bilgilere göre de diyor ki Bu A, B, C virgül D, E, F kime eşittir? Yani ondalık sayı kimdir diye soruyor. Şimdi o zaman öncelikle ben şununla başlıyorum. bir, iki, üç basamak virgül attım. bir, iki, üç basamak. Hatta şurası A, B, C, şurası D, E ve F'ymiş. Şunu yazdım. Şimdi devam edelim. Burada bize verilenlere göre ne yapıyoruz? Biz şuradaki boşlukları dolduruyoruz arkadaşım. A'nın sayı değerinden bahsetmiş. Sayı değeri demek zaten gördüğün kişi demekti. Sayı değeri yedi ise demek ki A yerine hemen yediyi yapıştırdım. Devam ettim. B'nin basamak değeri otuzmuş. B nerede arkadaşım? Onlar basamağında. Peki onla kaçı çarparsam otuz yapar? üçü. Demek ki burada yazması gereken kimmiş? üçmüş arkadaşım. Geldik C'nin karesi on altıymış. Karesi, karesi neydi? A üslü ifadelerde öğrenmiştik. Bir şeyin karesi demek aynı sayıyı kendisiyle tekrarlı çarpmak demek. Bir defa tekrar etmiş. Yani bir ile birin çarpımı birin karesidir. Bunu hatırlarsan buradan yola çıkabiliriz. Peki aynı iki sayının çarpımı on altı olacak. Peki kim bu? bir kere bir olmaz, iki kere iki olmaz, üç kere üç olmaz. Aa, dört kere dört olur. dört kere dört on altıdır. Demek ki C yerine ben ne yazıyormuşum? dört yazıyormuşum. Şöyle de belirtelim. dört çarpı dörttür. Yani dördün karesi eşittir on altıdır diye hatırlatıyoruz. Devam edelim. D'nin sayı değeri ile basamak değeri aynıymış. Şimdi gençler biz bunu doğal sayılarda da söylemiştik. Bu ondalık gösterimlerde de geçerli. Eğer ki birler basamağı dışında herhangi bir basamakta sayı değeri ve basamak değeri aynı ise buraya yazılabilecek tek bir rakam vardır. Sıfırdır. O yüzden de D'ye gidiyoruz, sıfır yazıyoruz. Bu önemli bir nokta. Bunu not almanızda fayda var. Sayının birler basamağı dışında basamak değeri ile sayı değeri birbirinin aynısıysa kesinlikle yazılması gereken o rakam sıfırdır. Devam ettik. E sayısının küpü yüz yirmi beşmiş. Oba, tekrar üslü ifadelere geri döndük. Biz dönemin başında üslü ifadelerde karesinden sonra bir de küpünü görmüştük. Küpü demek sayının gene tekrarlı çarpımından bahsediyoruz. Bu sefer sayıyı iki defa değil de üç defa yan yana yazacağım. Örnek veriyorum. bir çarpı bir çarpı bir, yani birin küpü demekti. Biz tekrar ettiğimiz sayıyı yukarıya yazıyorduk hatırlarsanız. Yukarıda tekrar sayısı vardı. Şimdi bu birin küpü diye okunuyordu. O zaman ben şöyle düşünüyorum. bir çarpı bir çarpı bir, e, bakıyorum yüz yirmi beş yapmıyor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, ikinin küpü de yapmıyor. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Bu arkadaş da maalesef yüz yirmi beş yapmıyor. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Bu arkadaş da yüz yirmi beş yapmadı. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beşten yüz yirmi beş arkadaşım. Demek ki beş çarpı beş çarpı beş yani beşin küpü kime eşitmiş? yüz yirmi beşe eşitmiş. O zaman arkadaşım E yerine ne yazıyoruz? Hemen tutuyoruz, beş yazıyoruz. Devam ettik. Ondalık gösteriminde tam kısmındaki sayı değerleri toplamı ile ondalık kısmının sayı değerleri toplamı birbirine eşitmiş. O zaman benim şunu biliyor olmam lazım. dört, üç, yedi toplarsam kaç yapıyor? Şu arkadaşın sayı değerleri toplamı on dört yapıyor arkadaşım. Peki burası on dört yapıyorsa burası da on dört yapacakmış. Tamam, yapsın. sıfır, beş daha beş. Üstüne kaç eklersem on dört yapar? dokuz. Demek ki benim sayım oluştu artık, dokuz olması lazım diye belirttiğimiz için yedi yüz otuz dört tam binde elli dokuzmuş. Cevabımız direkt ortaya çıkmış oldu. Bunlar gerçekten ekstra zor sorular çünkü daha önceki konuları da çok iyi hatırlıyor olmanız lazım. Ondalık gösterimler olsun, üslü ifadeler olsun ve, e, sizlerin doğal sayılardaki basamak ve sayı değerleriyle ilgili bütün ayrıntıları çok iyi biliyor olmanız lazım ki bu soruları çok rahat çözebilin. Bir tane daha cik sorumuz var, ona geçelim. Gene arkadaşım aynı tarzda bir soru verilmiş. Virgülden önce üç basamak var. Virgülden sonra üç basamak var. Bu sefer X, Y, Z ardından da P, R, S diye belirtilmiş. Şimdi bunlar için gene bilgiler verilmiş. Bu bilgilere göre ne yapıyoruz? Sayımızı gene oluşturuyoruz. Tutmuş bize X'in sayı değerinin küpü birdir demiş. Küpü demek bir şeyi kendisiyle bir, iki, üç defa çarpıyoruz toplamda. Ardından ne çıkacak? bir çıkacakmış. Hangi sayıyı tekrar tekrar çarparsam bir çıkar? Tabii ki de birdir. bir kere bir, ardından bir daha bir ile çarparsam işin sonucunda birin küpü çıkar. Yani bu işlemin sonucu da birdir. birin küpü bir olduğuna göre x yerine ben bir yazıyorum. Devam ettim. Z'nin basamak değerinin, dikkat et. Peki Z nerede? Birler basamağında, derdimiz yokmuş. üç katının bir fazlası on üçmüş. Şimdi bir şeyin üç katının bir fazlası on üç ise ben giderim on üçten önce şu bir fazlalığı çıkartırım on iki. Ardından on ikiyi arkadaşım tutarım üçe bölerim. Demek ki yazması gereken sayı kimmiş? dörtmüş. Z yerine de dördü yapıştırdım. Devam ediyoruz. P'nin basamak değeri ile sayı değerinin toplamı iki tam onda iki. Şimdi arkadaşım P dediğim şey onda birler basamağında değil mi? Şöyle düşünüyorum. P'yi şöyle ben P sayısı diye belirtsem sıfır tam onda P diye belirtmeyecek miyim ben bu arkadaşın basamak değerini? Sayı değeri ne peki? Sayı değeri de P'nin kendisi değil mi? Ne yazacaksam artık oraya. Şimdi dikkat edersen ben bir doğal sayıyla doğal sayının ondalıklı versiyonu toparlarsam ne çıkar?
Bu sayının başında o sayı olacak, virgülden sonra da o sayı olacak demektir. P virgül P şeklinde bir şey çıkacak. Ha o zaman aynı şey çıkacaksa dikkat et, iki virgül iki ise P virgül P ise P nedir? ikidir. Yani ben iki ile sıfır tam onda ikiyi toplarsam neyi elde ederim? iki tam onda ikiyi elde etmiş olurum. Bu bir tık daha sizi zorlayabilir. Yani bunu biraz ezberlerseniz şu an için iyi olur sizin için. E, Y'nin sayı değeri x artı P'ye eşit. X'te kim var? bir var. P'de kim var? iki var. O zaman bir ile ikiyi toplarsam Y ne oldu? üç oldu arkadaşım. Devam ettim. R'nin sayı değerinin karesi yirmi beş bölü on binmiş. Şu bölü anlamında arkadaşım yirmi beş bölü on bin diye şöyle düzenleyeyim. Şimdi bu bizim kafamızı karıştırabilir ama hemen gidiyorum. R hangi basamakta arkadaşım? Yüzde birler basamağında. O zaman şöyle diyorum. Yüzde birler basamağında öyle bir sayı yazıyor ki karesi diyorum ya. Bununla ben kendisini çarptığım anda kime ulaşacakmışım arkadaşım? yirmi beş bölü on bine ulaşacakmışım. Şimdi gençler yüzde yüzün çarpımı zaten on bin. Peki hangi iki sayının çarpımı yirmi beş oluyor? beş kere beş yirmi beştir. O yüzdendir ki ben R yerine ne yazacağım? beş yazacağım. Devam ediyorum. Ondalık kısmının sayı değerleri toplamı tam kısmının sayı değerleri toplamının iki katı. Şimdi o zaman öncelikle bir şuradaki sayı değerlerini toplayalım. üç, dört daha yedi, üstüne bir ekledim sekiz. Sonrasında şuraya geldim. iki, beş daha yedi, üstüne bir sayı daha ekleyeceğim. sekizin iki katı çıkacak. sekizin iki katı kimdir? on altıdır. Yani şurası on altı olsun istiyorum. iki, beş daha yedi demiştik. yediye kaç eklersem on altı olur? dokuz eklersem on altı olur. Yani yüz otuz dört tam binde iki yüz elli dokuz olacakmış benim cevabım. Bunlar tekrar hatırlatıyorum. Ultra ultra sizi ekstra zorlamak isterlerse soracakları sorular. Bu tarz soruyla kolay kolay karşılaşmazsınız. Ben olabilecek en uç noktadaki soruları da sordum. Konumuzu böylece sizin için bitirmiş oldum. Evet sevgili gençler, dönemin son konusunda sizlerle beraber bitirdik. Sizler okul ve test kitaplarınızdan bol bol örnek ve alıştırmalar çözmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olun ve beğenmeyi de lütfen unutmayın.